Süet kumaştan tasarım elbiselerimiz. Bunu ister işe giderken kullanırsınız, ister bir davete, düğüne, isterseniz de böyle şık bir akşam yemeğine kombinlenebilir. Böyle çizmelerle, kovboy çizmeleriyle daha da sporlaştırabilirsiniz. Yani her şeye olabilecek bir elbise. Kumaş süet, kulplarıyla, dikişleriyle muhteşem. Kullanması çok kolay çünkü bakın hem içeriden paylı hem de şu kruvaze yakayı buradan bir düğme tutuyor. Buradan düğmeliyorsunuz, buradan da kapattığınızda ne göğsünüzde ne de etek kısmınızda açılmalara sebep olmuyor. Buradan da kendi bel ölçünüze göre daha dar ya da daha bol kapatabilirsiniz. Kendi belinize göre ayarlanabiliyor. Boy yüz on santim. Rengi muhteşem. Dediğim gibi süet kumaş kendiliğinden de hafif likralı bir kumaş olduğu için içinde hareketlerinizi kastırmaz. Bedenler small X large arasında benim üzerimdeki small beden tam kalıptır. Biz small bedeni otuz sekize, medium'u kırka, large'ı kırk ikiye, X large'ı kırk dört bedene kadar öneriyoruz.